Melina market arabasının içinde mi yoksa? Arkadaşlar biz şimdi markete geldik. Çok yakında da Paskalya var. O yüzden burada her yer böyle tavşan kaynıyor. Her yerde tavşanlar var. Evet.
Dokunabilir miyim?
Sen de tavşansın değil mi? Dokunabilirsin ama yavaş. Tamam. Kırılmasın, tamam mı anneciğim? Hadi şimdi devam edelim.
Buna da.
Bakalım başka neler varmış.
Dokunabilir
Bak böyle yumurtalar var.
miyim? Sana.
Tavşanlar, yumurtalar. Biz de zamanı geldiği zaman boyayacağız onları.
Evet.
Değil mi? Yumurta boyayacağız.
Evet.
Renkli renkli. Şurada bir şeyler gördüm. Wow mu?
Allah.
Hadi gel o taraflara bakalım. Onları bırak. Bak burada çok güzel böyle suluklar var. Çantalar var. Şimdi Melina'cığım bir şey söyleyeceğim sana. Evet çok güzel şeyler var. Hepsine bakabilirsin. Ama sadece ve sadece bir tane alacağız. Tamam mı? Sadece bir tane alacağız. Neymiş o? Köpeği mi varmış onun? Beğendin mi?
Bunu almayayım ya. Başka bir şey.
Sen bence iyice bir bak, incele.
Anne bu ne?
O ne? Sanki deniz kızına benziyor. Bu neymiş? Ha, onu boş ver, vazgeçtim. Burada bak bir şeyler var.
Ama Barbie. Barbie ama.
Evet ama daha güzel Barbie'ler bulabiliriz. İstersen.
Ama ayının dibi. Benziyor ayı. Ayıya dibi.
Aya'ya mı benziyor yoksa Aya'nın evindeki bebeğe mi benziyor?
Evet.
Evet ama onun şeyleri var, böyle kıyafetleri var. Bunun gibi değil.
Bunun gibi değil ama.
Bu neymiş?
Bence bunu almayalım ya. Bunu alalım. Bunu alalım.
Böyle değişik bir şey varmış burada. Bak bunlara bakabilirsin.
Hani iki tane alalım.
İki tane değil, bir tane alacağız. Bak bu da senin gibi bisiklete biniyor ve arkasına köpeğini koymuş.
Bu olur, bu olur.
O, olabilir mi? Bir tane daha değişik bir şey gördüm. Bu da bebeğini koymuş. Bak. <laughs> Bunların hepsini inceleyebilirsin, bakabilirsin ama sadece bir tane alacağız.
<laughs>
Bir tane de şöyle gördüm. Sana benziyor. Bak mutfağı var.
Bakayım bir.
Mutfağı var bak.
Bunu alalım ya.
Bunu istemedin mi?
Başka, başka.
Bunu koydum. Bak burada da yavru köpekleri olan var.
Bunu alalım, bunu alalım, bunu alalım.
Hangisini? Bunu mu? Bisiklet değil mi? Sen biraz daha incele istersen. Bunu mu? Bunu mu alacağız? Hangisi? Bunu mu? En çok bunu mu beğendin? Neymiş o? Hangisiymiş? Bisikleti var. Ay, kaskı da var. Bir de neyi var?
Tabii.
Köpeğini taşıyor. Tamam. Şöyle yapalım. Başka neler varmış? Biraz da ben bakayım. Çok güzel şeyler varmış. Burada mavi gözlü, yeşil gözlü bir kız var Melina. Melina yeşil gözlü bir bebek mi?
Hiç maskeler.
Ne onun adı?
Hiç maskeler.
Pijama maskeliler. Evet. Melina pijama maskelileri de keşfetti artık. Ne buldun?
Ha bu.
<laughs> Çok fazla değil mi ama o? He?
Hadi alalım. Ama hayır.
Ama sen bunu alabilir miyiz diye sordun mu bana?
Anne alabilir miyim?
Hadi alalım bakalım. Üzerinde ne renkler var bunun Melina? Say bakayım.
Biraz turuncu,
Bağır biraz, duymuyorum.
mor,
Evet.
purple, mavi, blue,
Evet. Evet.
yellow, yani i, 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 bilmiyorum.
Evet. Biraz daha bağır. Yellow dedi. Bu ne? Şu ne?
Siyah, black,
Öbürü? Şu neydi?
black, bu black, bu black.
Red, kırmızı. Ağzını oraya sürme. <laughs> O black. Evet doğru. Bravo. Tebrik ederim seni. Tamam, iki tane oyuncak aldık. Başka almıyoruz. Arabanın içine binmek ister misin?
Başka bir şey almalım ya.
Hı? Evet, almayalım. Doğru.
Hadi arkadaşlar.
Ne aldın?
Ben pamuk şeker aldım.
Üzerinde ne var onun?
Bir şeyinde de unicorn.
Unicorn. Evet, artık tam böyle çıkarken bütün çocukların yaptığı gibi kasaya yakın yerlerde şekerleri görünce tabii istedi ve almak zorunda kaldık. Pamuk şeker. Artık yapacak bir şey yok. Bugünü böyle tamamladık.
Hadi açalım, açalım, açalım.
<laughs> Tamam, açalım. Hadi bir bay bay yap arkadaşlarına.
Bye bye.
Bay bay arkadaşlar. Görüşürüz.
Görüşürüz. Bye bye.